İki saatte daha bakımlı ve güzel görünmek ister misin? Saat yirmide önemli bir randevun var ama aynada yorgun bir yüz mü görüyorsun? Saatini iki saat geri al. Hadi on sekizde başlıyoruz. Güzel bir duş al. Soğuk suyla vücuduna dairesel masajlar yap. Yere uzan, derin nefes al. Şakaklarına ve burun köprüne parmaklarınla baskı yap. Son olarak burnunun altına bir damla nane yağı sür. İçin ferahlayacak. Saçını her zamankinin ters yönüne ayır ya da geriye tara. Duşta kafa derine masaj yap. Kan dolaşımı hızlansın, saçın canlansın. Zamanın varsa sirke ve zeytinyağı ile maske yap. on beş dakika sonra durula. Cildini temizle. Bir yumurta, biraz bal ve badem yağı ile maske hazırla. on dakika bekletip yıka. Ardından başka bir yumurta beyazını göz çevrene, alnına uygula. Kuruyana kadar mimik yapma. Cildin toparlanacak. Salatalık dilimlerini gözlerine koy. Hafif bastır, suyunu bırakmasını sağla. Alternatif. Sıcak suda beklettiğin iki çay poşetini biraz soğutup göz üstüne yerleştir. on dakikada morluklar ciddi oranda azalır. Fondötenine çok az sarı far ekle. Fırçayla koyu bölgelere uygula. Göz altına içten dışa doğru yay. Sonra pudrayla sabitle. Makyajın çok daha net ve aydınlık duracak. Duvarın önüne geç, terliksiz dur. Omuzlarını geriye al, vücudunu dikleştir. Sonra yavaşça yürümeye başla. Aynada farkı göreceksin. Tırnakların soluksa peeling sür. Biraz bekletip yıka. Sarıysa beyazlatıcı diş macunu uygula ve ılık suda beklet. Şekilsizse sedefli oje sür. Hem ışıldar hem düzgün görünür. Artık hazırsın. Aynada seni gören sen bile şaşıracaksın. İki saatte mucizeler mümkün. Başla, değişimi gör.